Evet mini mini beşler, bugün size birinci hafta kazanımlarımızdan olan nokta, doğru parçası, ışın, doğru gibi geometrik şekillerin çizimleri, tanımı, geometrik ve sembolik gösterimleri ve okunuşlarından biraz bahsedelim. Bakalım, bakın burada birinci hafta kazanımlarımızın neler olduğu yazıyor. Şurada kendi notlarımıza bir gelelim. Bakın arkadaşlar. Şimdi kalemimizi alalım. Noktanın tanımına gelirsek, nokta kalemin kağıda veya tahtaya dokundurulduğunda meydana gelen iz. Arkadaşlar en kısa haliyle tanımı bu. Milli Eğitim'de bunu böyle tanımlamış zaten. Bakın, kalemin kağıda veya tahtaya bir defa dokundurulduğunda meydana gelen ize biz ne diyormuşuz? Nokta diyormuşuz. Arkadaşlar noktayı günlük hayatta ne için kullanırız? Mesela biz noktayı haritalarda konum belli etmek için kullanırız değil mi? İllerin altına illeri belli etmek için nokta kullanırız mesela. Haritalarda konum belli etmek için kullanırız. Hatta konumlarımızı belli etmek için genel anlamda nokta kullanırız diyebiliriz. Noktanın peki eni, boyu ve derinliği var mıdır arkadaşlar? Kesinlikle noktanın eni, boyu, derinliği yoktur gençler. Anlaştık mı? Eni, boyu, derinliği yoktur. Nokta ölçülemez arkadaşlar. Peki noktayı biz nasıl ifade ederiz? Burada geometrik gösterim. Burada da sembolik gösterimine bakalım. Geometrik olarak şu şekilde gösterir. Bak bu. Anladın mı? Bu. Hatta büyük harfle de bir. Dur bakayım. Şunu silelim. Şu şekilde. Geometrik gösterimi budur arkadaşlar. Sembolik gösterimi bu. A noktası. Büyük harfle ifade ediyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle küçük harf kullanmıyoruz arkadaşlar. Küçük harf yok. Anlaştık mı? Küçük harf yok. Peki okunuşu nasıl? A noktası. Bu okunuşu da. Anlaştık mı? Şimdi doğru parçasına bakalım. Doğru parçasının tanımında şöyle diyor. İki nokta arasında Düz bir şekilde hizalanmış noktaların oluşturduğu şekil. Bak şimdi iki nokta koydum. Bu noktalarımın adı A ve B olsun. Tamam mı? İstediğim harfi kullanabiliyorum bu arada. Bunların arasında sonsuz şekilde aynı hizada noktalar var bak. Bu noktaları birleştirdiğimde oluşan şekle ben doğru parçası diyormuşum. Anlaştık mı? Geometrik gösterimi tam olarak bu arkadaşlar. Bu doğru parçasının peki sembolik gösterimi nasıl? Bakın şuna dikkat edelim. İki ucu da sınırlı olacak arkadaşlar. Tamam mı? Mesela şöyle düşünün. Ucu açılmamış bir kurşun kalem düşünün. Tamam mı? Veyahut da sandalyenin bir ayağını düşünün. Ölçüsüz bir cetveli düşünün. Tamam mı? Sınırlı bir alan, bir uzunluk, düz bir çizgi şeklinde bir şekil düşünün yani. Şimdi bunu yazarken ben nasıl yazıyorum arkadaşım? Bak şimdi şöyle, iki ucu da sınırlı olduğu için kapalı yani iki ucu da. AB doğru parçası diye yazabiliyorum. Tamam mı? AB doğru parçası diye yazabiliyorum veya BA doğru parçası diye yazabiliyorum. Fark etmez. İki şekilde de yazarsın. Veya AB doğru parçası üstüne bir çizgi çizerek veya BA doğru parçası şeklinde gösterebilirsin. Okurken de aynen biraz önce okuduğum gibi AB doğru parçası veya BA doğru parçası şeklinde okuyorsun güzel arkadaşım. Şimdi gelelim ışına. Bir noktadan başlayarak, burası çok önemli. Bir noktadan başlayacağım. Sabit. Sabit bir noktadan başlayacağım. Tamam mı? Bir noktadan başlayarak. Yani bu ne demek oluyor? Bir ucu sınırlı demek oluyor aslında. Sonsuza kadar giden noktaların oluşturduğu şekil. Şimdi bak, sabit bir noktadan başlıyorum. A noktası olsun bu yine. Sonsuza kadar giden noktalar düşünün. Tamam mı? Bunun oluşturduğu şekle biz ne diyormuşuz? Bu da sonsuza kadar gittiğini gösteriyor.
Şuradan da bir nokta alıp herhangi bir yerden de bir nokta alıp ışının adını belirlemek için kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bu geometrik gösterimi oluyor. Sabit bir noktadan, sınırlı bir noktadan, yani bu sınırlı olduğunu gösteriyor pardon. Sabit bir noktadan başlıyorum, sonsuza kadar gidiyorum. Eğer böyleysem benim adım neymiş? Işınmış. Tamam mı? Işınların boyu vardır arkadaşlar. Bakın boyu vardır ama ölçülemez. Anladın mı? Sonsuza kadar gidiyor çünkü. Ölçemem ben bunu. Bakın yazılımı da şu şekilde. Yazarken dikkat ediyorum. AC ışını. Bu ne demek oluyor? Bir ucunun kapalı, sınırlı olduğunu belirtiyor. C önü açık, sonsuza kadar gidiyor. Ben bunu şu şekilde yazamazdım arkadaşlar. Bakın sileceğim birazdan. Şu şekilde yazamam kesinlikle. Tamam mı? Böyle bir gösterim yok. Hangi ucundan başlıyorsa başlayan ucundan yazabilirsin. Tamam mı? Başlayabilirsin yazmaya. Şu şekilde bir gösterim yok kesinlikle. AC ışını diye gösteriyorum. Hatta AC şu şekilde de üstüne ışın gösterimiyle yazabiliyorum arkadaşlar. Sembolik gösterimi de budur. Okurken de aynı şekilde biraz önce okuduğum gibi AC ışını diye okuyabiliyorum gençlik. Şimdi bakalım doğruya geldik. İki ucu da sonsuza kadar giden. İki ucu da sonsuza kadar giden. Sonsuza kadar giden. Düz bir şekilde hizalanmış noktaların oluşturduğu şekil. Evet. Şimdi bak. Şöyle düşün ki şu noktalar sonsuza kadar gidiyorlar. Tamam mı? İki ucundan da sonsuza kadar gidiyor. Bu doğrunun herhangi bir yerine şunu birleştirelim. Sonsuza kadar gittiğini zaten oklarla belli ediyoruz. Herhangi bir yerinden alınmış iki nokta ile de isimlendiriyoruz. Mesela buraya A, buraya her zaman aynı şeyleri kullanmayalım. Dur bakayım. Bunu bir silelim. Buraya ne diyeyim? D, C diyeyim. Tamam mı? D, C doğrusu. Şimdi arkadaşlar bunu DC doğrusu şeklinde şu şekilde gösterdim. Bak sen bu geometrik gösterimi zaten. Tamam mı? Geometrik gösterimi bu. Şimdi ben şunu DC doğrusunu küçük harfle de isimlendirebiliyorum. Bak doğrunun üstüne D koyuyorum. Tamam mı? D doğrusu da diyebilirim.
Anlaştık mı arkadaşlar? Veyahut da T desem buna, şunu silip T dediğimde de T doğrusu oluyor. Yani illa büyük harfle noktalarla belirteceğim diye bir şey yok. D doğrusu, T doğrusu gibi gibi söyleyebilirmişim değil mi? Şimdi sembolik gösterimine bir bakalım arkadaşlar. Sembolik gösterimde de iki ucu açık olacak ya. Bak şu şekilde D, C. İki ucu da açık. Sembolle gösterim bu. Veyahut da CD fark etmez. Üstüne şunu koyabilirsin arkadaşım bak. İki ucunda açık olduğunu belir. Veyahut da CD fark etmez. Tamam mı? Bunu da koyabiliyorsun üstüne doğru geometrik gösteriminde, sembolik gösterimde ekleyebilirsin. Şimdi okunuşu nasıl? Okunuşu nasıl? DC doğrusu diye. DC doğrusu. Aynen bu şekilde de biraz önce bahsettiğim gibi okuyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar diyorlar ki hocam biz doğru parçasıyla doğruyu karıştırıyoruz. Arkadaşlar doğru parçası sınırlı bir uzunluk bakın. İki noktasından da sınırlı, gördünüz mü? Ama doğru sonsuza kadar uzanan, sınırsız sonsuza kadar uzanabiliyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Peki. Şimdi noktayla, doğruyla ilgili şunları da söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Şunu söyledik. Her iki uçtan da sonsuza kadar uzanır dedik değil mi? Evet, bu da uzunluğu vardır değil mi? Doğrunun bir uzunluğu var. Ama biz onu ne yapamıyoruz arkadaşlar? Ölçemiyoruz. Ölçemiyoruz uzunluğunu. Neden? Sonsuza kadar gidiyor bu arkadaş. Nasıl ölçelim? Değil mi? Şimdi peki size biraz da özel bilgiler vereyim. Şunları söyledik zaten. Başlangıcı ve sonu belli değil doğrunun. Her iki uçtan da sonsuza kadar uzar. Tamam mı? Bunlar bilindik şeyler zaten. Şunu söyleyebilirim ki özel olarak bir noktadan arkadaşlar, tamam mı? Bir noktadan, şöyle boş bir sayfa alayım. Bir noktadan sonsuz tane doğru geçer. Bak bu doğrumun adı D doğrusu olsun. Tamam mı? Bu doğrumun adı T doğrusu olsun. Bu doğrumun adı V doğrusu olsun. Bu doğrumun adı, pardon, bu doğrumun adı, şunu bir sileyim.
A doğrusu olsun. Bak sonsuz tane geçer. Böyle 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 bir noktadan, o zaman neymiş? Bir noktadan sonsuz tane doğru geçermiş. Tamam mı? Özel bir bilgi. Bir noktadan sonsuz tane doğru geçermiş. Peki farklı iki noktadan, mesela şu ve şu. Arkadaşlar farklı iki noktadan yalnızca bir doğru geçer. Tamam mı? Yalnızca bir nokta. Bu iki doğruya da değecekse yalnızca bir doğru. Bunu da yazalım. Farklı iki noktadan da yalnızca bir doğru geçer. Anlaştık mı gençlik? Şimdi nokta, ışın, doğru, doğru parçası, bunlara baktık değil mi? Bir de şunu not olarak vereyim. Milli Eğitim kitaplarında vermiş. Düz bir çizgi çizmek istediğimizde arkadaşlar kullandığımız, üzerinde birimlerin yer almadığı, yine bir boş sayfa alayım. Düz bir çizgi çizmek istedik. Tamam mı? Bunun için kullandığımız üzerinde birimlerin yer almadığı cetvele ölçüsüz cetvel diyoruz. Diğer bir adıyla çizgeç diyoruz. Tamam mı? Üzerinde ölçü yok arkadaşlar. Bunu da bir dipnot olarak alalım. Evet. Şimdi bir bakalım. Şöyle hangileri ölçülebilir kısmına. Arkadaşlar bak bakalım hangileri ölçülebilir. Nokta için biz ne dedik? Eni, boyu, uzunluğu yok dedik değil mi? Eni, boyu, uzunluğu yoksa nokta ölçülebilir mi? Ölçülemez. Bu gitti. Bu ölçülemez. Şimdi buna bakalım. Bu ne? Işın. Şurada bir noktasını da belli edelim. AB ışını diyelim buna. Tamam mı? AB ışın ne demiştik? Boyu var ama ölçülemez demiştik. Sonsuza kadar gidiyor. Nereye kadar gittiğini nereden bileyim kardeşim ben bunu? Nasıl ölçeyim değil mi? Bunu ben ölçemiyorum. Bunu da ölçemiyorum arkadaşlar. Bakalım doğru. Doğru ölçülür mü? İki uçtan da şuraya A diyelim yine. B. AB doğrusu diyelim. İki uçtan da sonsuza kadar gidiyor değil mi arkadaşım bu? İki uçtan da sonsuza kadar gidiyor. Bir saniye.
İki uçtan da sonsuza kadar gidiyor. Ben bunun uzunluğunu nasıl ölçeceğim? Bilemem nereye kadar gitti. Bu da gitti. Bunu da ölçemem. Ama iki uçtan da sınırlı olan, mesela buraya A, B diyelim. AB doğru parçasını ben ölçebiliyorum arkadaşım. Tamam mı? Bu ölçülebilir. Çünkü iki uçtan da sınırlı. Anlaştık mı? Bunu da geçiyorum. Hatta uzunluğun gösteriminde buna bir bakalım. Uzunluk neydi? Bir cismin boyunu ifade ediyordu değil mi? Bir cismin boyunu ifade eden büyüklüktü uzunluk dediğimiz şey. Mesela şuraya arkadaşlar sembolle gösterim diyeyim. Buraya da uzunluğun gösterimi diyeyim. Gösterimi diyeyim. Şimdi şuraya bir KL 5 santim diyeyim. KL doğru parçasının uzunluğu 5 santimmiş. Tamam mı? Aa, pardon. Şuraya demeyeyim ben bunu. Şuraya diyeyim. Aa, çok pardon. KL 5 santimmiş. Tamam mı? KL doğru parçasının boyu 5 santimmiş. Bunun sembolle gösterimi arkadaşlar, KL doğru parçasının sembolle gösterimi neydi? Şuydu değil mi? KL doğru parçası. Buydu. Uzunluğunun gösterimi nasıl biliyor musun arkadaşım? Bak böyle. K, L 5 santim. Uzunluğunu yazarken bu şekilde yazıyoruz. Anladık mı? Uzunluğunu yazarken bu şekilde yazıyoruz. Bir tane daha örnek verelim. MN. MN doğru parçası. Buna da kaç santim olsun diyelim? 7 santim olsun diyelim. Yine sembolle gösterimine MN şeklinde. Peki uzunluğunun gösterimine şu şekilde. Düz çizgi atıyorsun. İki tarafına da 7